Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde program yazma uygulamaları yapacağız. Daha önceki dersimizi izlemediyseniz öncelikle onu izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü program yazmaya giriş dersimizde komutlardan söz etmiştik. O komutları bilmemiz gerekiyor bu dersi anlayabilmek için. Evet, bize teknik resim verilen bir parça var. Bir parçayı işlemeden önce bize teknik resim verilir ki biz iş parçamızı ona göre yapalım. Tabii bize verilen parça dolu bir malzemedir. Yani teknik resimdeki gibi değil, düz, yuvarlak, silindirik bir malzeme. Biz bunu işleyeceğiz. Bu hale getireceğiz. Resimdeki haline getireceğiz. Tabii ki bize verilecek malzemenin çapı resimdeki malzemenin çapıyla aynı olmayabilir. 40 mm yerine 45 mm'lik çapta bir silindirik malzeme de verilebilir bize. Bizim amacımız her zaman iş parçasını, bize verilen dolu malzemeyi resimdeki haline getirmektir. Strateji geliştirmemiz lazım bu işleri yaparken. Genel strateji de klasik tornalarda olsun, CNC torna tezgahlarında olsun aynıdır. Önce alın tornalaması yapılır. Tabii alın tornalaması yapılmadan önce kesicimiz iş parçasının dışında bir yerde bekletilir. Alına paralel olarak bekletilir. Park noktası diyoruz biz buna. Birazdan bunun detayını göreceğiz. Daha sonra alın tornalanır, yüzeyden uzaklaşılır, ardından boyuna tornalama işlemleri yapılır. Programımızı yazmaya başlıyoruz. O8888 program adı. T0101 kesici takımımızı çağırdığımız komutumuz. G54 komutumuz iş parçası sıfırını kaydettiğimiz yeri tanımlıyoruz. G97 sabit devir, S1000 1000 devirle dön, M3 aynayı saat yönünde döndür komutlarını girdik. Tabi G97'ye alternatif olarak G96 komutundan söz etmiştik. G97 kullandığımızda giriş komutlarımız 4 satır oluyor. Ama G96 kullandığımızda G50 de kullanmak zorunda olduğumuz için 5 satırlık komut yazmamız gerekiyor. G96 ile ilgili uygulamaları ilerleyen derslerimizde yapacağız. Şimdilik sabit devirle devam edelim. G28 U0 ve W0 komutu kesiciyi referansa gönderme, M30'da programı sonlandırma. Bir programda bunların hepsini kullanıyoruz arkadaşlar. G97 yerine G96 kullanabiliriz. G54 yerine G55 de kullanabiliriz ama genel yazılım böyle. Parçamızı işlemeye başlayalım şimdi. Programımızı tamamlayalım. Bakın park noktasına yaklaştık. G0 X45 Z0. Park noktası diyoruz. İleride dediğim gibi bu tarz işler biraz karmaşıklaşacak. Yeni komutları öğreneceksiniz. Orada park noktasının önemini göreceksiniz. X'de çapta, yani iş parçasının dışındayız. Z'de de alına paralel bir pozisyondayız.
Şimdi alın tornalama işlemi yapacağız. G1 talaş kaldırarak ilerleme komutuydu. X eksi 2 dedik. Bakın x'in 0 olduğu nokta, daha doğrusu eksen çizgimizin olduğu yerde alın kısmında. Biz bunun altına indik. Çünkü eğer x sıfıra inersek hafif bir salgı olursa alında bir meme kalacaktır. Bunun kalmaması için x'e eksi değere iniyoruz. F değeri ilerleme miktarımızdı. Devirde ne kadar? 0.2 milimetre diyelim. İlerleme yapıyor bir devirde. Artık 1000 devirde çalışıyoruz. Düşünün ne kadar ilerler. İlerleme değerini girdik ve alın tornalamayı bitirdikten sonra iş parçasından uzaklaşacağız. Çünkü işimizi yapmamız gerekiyor. Alından aynı şekilde geri dönemeyiz. Yüzeyi tekrar çizmiş oluruz. G0 ile hele uzaklaşmaya kalkarsak, çıkmaya kalkarsak. Biraz geriye doğru Z'nin artı olduğu Z2 pozisyonuna yaklaşıyoruz. Z2'den sonra da G0 ile yine boşta ilerlemeyle X30'a ilerleyerek boyuna tornalamaya, daha doğrusu kadememizi tornalamaya hazırlanıyoruz. Bundan sonra talaş kaldırmaya başlayacağız. Dolayısıyla G1 komutuyla devam ediyoruz. Resimde de görüyorsunuz 15 değeri Z-15 diyor. Arkadaşlar burada şuna dikkat edin. İş parçasının üzerindeyken Z değeri her zaman eksi olur. Z eksi 15, Z eksi 20, Z eksi 30 gibi. Z eksi 15'ten sonra yine G1 ile devam ediyoruz. Kesicinin ağzında talaş var. X40'a çıkıyoruz. Dış çapı tornalayıp düzelteceğiz. Oradan talaş kaldıracağız. Ona hazırlık için G1 ile X40'a çıkıyoruz. Tabii ki kademenin oradaki alnı da düzeltmiş oluyoruz bu komutla. G1 Z eksi 33'e ilerledik. Neden 30'a gitmedik? Onun nedeni şu. İşimiz bittikten sonra bu iş parçasını kesip koparmamız lazım. Koparmak için de kesme kalemi ya da kanal kalemi ile geleceğiz ve kesme işlemini yapacağız. Bunun için de kalemin kalınlığının payını girmemiz lazım. Bizdeki kesme kalemi 3 mm kalınlığında. Dolayısıyla Z-33'e ilerleyerek 3 mm bir pay vermiş oluyoruz. Kesme işlemine pay vereceğiz. Tabii ki şu an kesme işlemi yapmayacağız. Takım değiştirme işlemleri var. Onu ilerleyen derslerimizde anlatacağız. G1 Z-33'ten sonra bakın kesicinin ağzında talaş var hala. Dolayısıyla iş parçasından uzaklaşırken burada G0 ile uzaklaşmayacağız. G1 ile uzaklaşacağız. Z ekseninde uzaklaşırken G0'ı kullanabiliriz. Ama X ekseninde uzaklaşırken mutlaka G1 ile uzaklaşıyoruz. G1 X45. Evet arkadaşlar, bir iş parçasını işledik, programını yazdık. Program yazmak o kadar zor bir şey değil. Sadece belli başlı komutları öğrenmemiz ve tabii ki dersleri dikkatli bir şekilde takip etmemiz yeterli olacak. Bu parçamızın İşlemlerini yaptıktan sonra genel hatlarıyla yazdığımız programı tekrar bir gözden geçirelim. Resmimiz bu. Az önce yazdığımız giriş komutları ve resimlerle anlattığımız G0, G1, G0, G0, G1, G1, G1 gibi komutlar ve en son G28 U0 W0 referansa gönderme ve program bitirme. Gelin bir parça daha işleyelim burada. Bu sefer farklı bir animasyonla izleyelim. Giriş komutlarına girdik. G0, X45, Z0 dedik. Park noktamıza geldikten sonra alın tornalayacağız. G1 X-2 F02 diyerek alın tornalama işlemini yapıyoruz. Alın tornalama işleminden sonra ne yapıyorduk? G0 ile Z2'ye çekiliyorduk. Bakın iş parçasının alın yüzeyinden biraz uzaklaşıyoruz. Alın yüzeyinden uzaklaştıktan sonra kademeli tornalama yapacakmışız. G0 ile X30'a çıkıyoruz. Ardından da G1 ile Z-15'e gidiyoruz. Ondan sonra ne yapmamız gerekiyordu? Kademenin alın yüzeyini düzeltmek için G1 ile X40'a çıkacaktık. G1 ile X40'a çıkıyoruz ve boyuna tornalama yapıyoruz. Bu örneğimizde Z-38'miş. G1 ile Z-38'e gidiyoruz. O zaman resimdeki, orijinal resimdeki parçamız Z35 boyunda oluyor demektir bu. G1 ile X45'e çıktık ve kesicimizi referansa gönderdik. Bakın artık her şey birbirinin tekrarı pozisyonuna geldi. Yapacağımız diğer parçalarda da aynısını göreceğiz. Bakın çapı 40, boyu da sanırım 35'ti. İşi yaparken öğrenmiş olacağız. Burada görünmemiş maalesef. Şimdi bu parçayı işleyeceğiz. Animasyonla hep birlikte bir göz atalım. O88 89 T01 01 G54 G97 S1000 M3. Gördüğünüz gibi giriş komutlarımız. G0 X45 Z0 park noktası. Bakın yine değişmedi. G1 X-2 F02 alın tornalarken genelde standart olarak bu değerleri kullanıyoruz. İş parçasından uzaklaşacağız. G0 Z2 yine standart, yine demin yaptığımız işlem gibi. G0 X30, bakın X30'a çıktık dışarıdan. Şimdi G1 ile Z-10'u tornalayacağız. İş parçasına 10 mm girdik. Ardından da G1 ile X40 Z-20 dediğine göre konik yapıyoruz demektir. Evet, konik işlemini de yaptık. G1 Z-38'e gidiyoruz.
Ve buradan da anlaşılacağı gibi G1 ile X45 diyerek iş parçasından uzaklaştırıyoruz kesicimizi. G28 U0 W0 referansa gönder, M30'da programı bitir. Gördüğünüz gibi yazmak ve iş parçasını işlemek zor bir şey değil. Kolaylıkla yapabileceğimiz işler. Burada önemli bir ayrıntıya değineceğiz. Bu parçayı özellikle uygulamasını yapalım diye çizdim. Yine 40 çapında. Burada dikkat edeceğimiz şey konik alın yüzeyinden başlıyor. Çok ufak bir ayrıntı var dikkat edeceğimiz, onu gösterelim. Program adını yazdık ve giriş komutlarını yazdık diyelim. Hepsini teker teker tekrar etmeyeyim. Bakın yine park noktasına geldik. Bu örneklerimizde çap hep 40'tı. Sonraki örneklerimizde çapları değiştiririz. G1 X45 Z0 dedik. Park noktasında G1 X-2 F02 dedik. Alın tornalamayı yaptık. Bakın G0 Z2 diyeceğiz. Alın tornalama işlemini tamamlayacağız ve kenara geri çekileceğiz iş parçasının üzerinden. G0 X30. Burada değineceğimiz ayrıntı şuydu. Kesicimiz şu an X30'da, Z'de de 2 mm mesafede. Bakın eğer buradan doğrudan G1 ile konik tornalama işlemini yaparsanız yanlış bir işlem yapmış olursunuz. Kırmızı çizgi bize yanlış olduğunu gösteriyor. Ama 0 noktasına Z0'a yaklaşıp oradan koniyi yapmaya başlarsak işlemimizin doğru olduğunu göreceksiniz. O zaman G1 Z0 diyerek alına yaklaşıyoruz. Bakın uzaklaşırken G0 ile ama yaklaşırken temas ederken G1 ile. G1 X40 Z-20 diyerek konik tornalama işlemini yapıyoruz. Ve ardından G1 Z-38. Sonrasında da yapacağımızı şimdiden tahmin ediyorsunuzdur. İş parçasından uzaklaş, G1 X45. Daha sonra da referansa gönder ve programı sonlandır. Program yazma işlemini hepimiz yapabiliriz. Yeter ki ilgilenelim, merak edelim ve arada sırada kendimiz resimler çizerek yapalım. Dersimiz bu kadardı. Katılımınız için teşekkür ediyorum. Mutlu olun, sağlıklı kalın, hoşça kalın.